Geçmiş vallahi beğendim. Evet. Şimdi biz
De sallayın. Çok güzel. 10 numara.
Tamam.
Merhabalar, ben Sultan Adın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanlığı Kentsel Dönüşüm Şube Müdürlüğü'nde afet eğitmeni olarak görev alıyorum. Aslında sizin geldiğiniz eğitim bir anaokul eğitimimiz. Anaokul eğitimimizde çocuklarla, oyunlarla afetlerden bahsediyoruz. Onlara olası bir afet öncesinde, sırasında ve sonrasında yapmaları gereken doğru davranış biçimini kazandırmaya çalışıyoruz. Bunun için de çeşitli etkinliklerimiz var. Çocuklarla öncelikle böyle bir sınıf içerisinde buluşuyoruz. Çocukların o neşesi, o mutluluğu bizi çok mutlu ediyor. Daha sonra çocuklarla birlikte dediğim gibi oyunlarla afetleri anlatıyoruz. Onlarla etkinlikler aracılığıyla afet öncesinde, sırasında ve sonrasında ne yapmaları gerektiğinden bahsediyoruz. Daha sonra onlarla oyunlar oynuyoruz. Dediğim ilk oyun örneğin bir fay hatları kırılıyor oyunu. O oyunla çocuklara aslında bir deprem sarsıntısı olduğunda, yani bir deprem olduğunda sarsıntının meydana gelebileceğinden bahsediyoruz. Daha sonra neler yapması gerekiyor? Peki o anda nasıl kendini koruması gerektiğiyle alakalı da çök kapan tutun pozisyonundan bahsediyoruz. Çocuklarla birlikte afet çantası hazırlıyoruz. Afet çantasının ne kadar önemli olduğunu, afet çantasının içerisindeki malzemelerin ihtiyaç durumunda bize ne kadar yardımcı olacağından bahsediyoruz. Daha sonra elimizdeki afet çantasının içerisinde kendi afet çantamızın içine neler koyduk tek tek açıyoruz, çocuklara hangi malzemeler olduğunu gösteriyoruz ve onların da evlerine gittiklerinde bir afet çantası hazırlamalarını istiyoruz. Daha sonra onları afet dedektifi ilan ediyoruz. Peki afet dedektifi nedir diye sorduklarında afet öncesinde, sırasında ve sonrasında doğru davranışı yapan çocuklar olduğunu, çocuklar olarak nitelendirdiğimizi söylüyoruz ve bu unvanı aldıklarında kendileri çok motive oluyor. Aslında bu motive ile, yani bu güzel teşvik onlara afetler hakkında birçok bilgiyi hani aktarabilmemize olanak sağlıyor. Bunun dışında biz İBB olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Şunu da söyleyeyim. Bugüne kadar da 3 yılda, 2021 yılında biz işe başladık. 2021'den 2024 yılına kadar da 250 bini aşkın kişiyle eğitimler gerçekleştirdik. Bu eğitimlerde afet öncesinde yine dediğim gibi sırası ve sonrasıyla alakalı tüm bilgileri bütün yurttaşlarımıza anlatmaya çalıştık. Bu şekilde buna da devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Hocam.
Ailelerin bu konuda daha bilinçli olması gerekiyor. Afetlerin, hani bizim toplumumuzda şöyle bir şey var.
Yani işte kadere çok inanıyor toplumumuz ama kaderden önce de bizim tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Mutlaka hani bu ailelerimizin de bu bilinçli olması gerekiyor ve çocuklarını da yine bu şekilde yönlendirmeleri gerekiyor. Mutlaka aslında ebeveynler ne kadar bu konuda bir şeyler yaparsa çocuk da onları görerek onlara o kadar aslında örnek alır. Büyüklerimiz bizim için zaten örnek kişilerdir. Mutlaka bu şekilde davranmaları gerekiyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kentsel Dönüşüm Müdürüyüm. İsmim Rahmi Hızır. Bugün Esenyurt'ta Hürriyet Kreşi'ndeyiz. Müdürlüğümüze bağlı bir ekip olan afet eğitmenlerimizle birlikte. Burada kreşte eğitim öğretim faaliyeti gören çocuklara afet bilinci eğitimi verdik bugün. Çok keyifli geçti bizim için bu zaman. Çok verimli de geçti. Çocuklar bizim çok önemsediğimiz bir grup.